Evet arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 7 Haziran 2015 seçimleriyle ilgili Rize'de adaylarımızı basına tanıtma için buradayız. Aslında tanıtım programımızı sonradan yapacağız ama basındaki yanlış anlamaları, adayların işte başkası olduğu ortaya çıkmasın diye net bir şekilde adaylarımızı sizlere tanıtmak istiyoruz. Bu tanıtım programı. Bizim üçüncü sıra adayımız Zandan Eyüboğlu. Kendisi Çayeli'nde ikamet ediyor. Özgeçmişinde kendisinden dinleyelim.
Rize'de memuriyet yaptım. Beni az çok tanıyanlar vardır. En son Vali Özel Kalem Müdürlüğü yaptım. Siyasetin içindeydim zaten emekli olduktan sonra.
Halk Kenan Bey istedi. Kenan Bey karşınızda. Buyurun.
Çok değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi'ne uzun yıllar emek vermiş, uzun yıllar bu partide hizmet etmiş değerli büyüklerim,
70.
hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok değerli temsilcileri, konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Belki sınava girecek bir öğrenci gibi hayatımda ilk defa heyecanlandım. Bu gece sabaha kadar uyumadım. Kendi kendime de sordum. Dedim ki neden acaba ya? Kalktım, yattım, kalktım, yattım. İlk defa böyle bir heyecan duydum. Halbuki siyasette de tecrübeli bir insanım. Neden böyle oldu bilmiyorum. Anneme sordum sabah gelirken. Anne neden böyle?
Ankara'ya gideceksin ondan sonra.
Peki. Allah razı olsun. Bugün 8 Nisan 2015 Çarşamba. Ben sizi 45 yıl önceye getiriyorum. 8 Nisan 1970 yine çarşamba. Babamın öldüğü gün. O çok kaliteli bir Cumhuriyet Halk Partiliydi. Yürekten Cumhuriyet Halk Partiliydi. Rahmetli dedem de öyleydi. Onların bir evladı olarak sabahleyin de mezarlığına gittim, dua ettim. Beni görsün, gurur duysun diye. Gurur duyduğuna inanıyorum ki böyle bir ortama beni getirdi. Ama ben bir kez sizle gurur duyuyorum. Beni buraya getirdiniz.
45 yıl sonra, 45 yıl sonra bugün yine çarşamba. 1 Mart'tan beri inanılmaz telefon aldım. İnanılmaz telefon, binlerce. 85 yaşında babamın arkadaşı Batur Morgül burada. Bir telefonunu unutamıyorum. O babanın oğlu değil misin? Niye aday olmuyorsun? Batur abi biraz bekleyelim, biraz rahat olalım. Batur abi merak etme. En çok arayanlardan, en çok arayan insanlardan. Bir ikinci kişi yanımda mı başkan bilmiyorum. Ardeşen İlçe Başkanımız Kemal Bey burada. İlk kez burada görüyorum. Beni bağışlayın başkanımız. Telefonla aradı. Dedi ki Kenan Bey dedi, ben dedi falan yaştayım, yaşını söylemeyeyim. Buyur dedim başkanım, abi dedim. Neden aday olmuyorsun dedi. Dedim Kemal abi biraz sabredelim. Ya aday ol, düşelim peşine dedi. Ne olursun dedi. Allah rızası için dedi. Bu ikinci olay inanın çok duygulandırdı. Bir üçüncü kişi var. Merkez İlçe Başkanımız nerede Recep Bey? Evet, burada bizim. Söylediklerini tekrarlamak istemiyorum. O da hani derler ya bir argo laftır, damardan girme. Ya dedim tamam tamam ama hepsinden ötesine o binlerce telefon içerisinde bu üç taneyi saydım ama Mustafa Bucan'ı var, neler neler var işin içinde. Saltuğu var, hanımefendiler var. İnanılmaz bir telefon trafiği. Allah bana bugünü nasip etti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu yüzden teşekkür ediyorum. Öncelikle aday olmamı tekrar tekrar istediğiniz için, buraya gelmemi sağladığınız için. Şimdi böyle hani nazlanan bir insan değilim. Ben öyle bu ülke için elini değil, vücudunu taşın altına koymak isteyen biriyim. Sizlerle siyaset yaptım. Hayatımın, ömrümün en güzel günlerini Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizlerle geçirdim. Samimi söylüyorum, en mutlu günlerimi yaşadım. Hanımefendilere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Onlar bu partinin dinamiğidir, direğidir, can damarıdır derken onu söylemek istiyorum. Benden çok çalıştılar. Onlara hepinizin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugünlere geldik. Evet, alkış hak ediyorlar. Bugünlere geldik. Sayın Başkanım göreve atandıktan sonra çok büyük teveccüh gösterdi. Sayın Mesut Rakıcı'ya da huzurlarınızda yönetim kuruluna teşekkür etmek istiyorum. Ama bir teşekkür de ben vefalı bir insanım. Vefasızlık yapamam. Eski il başkanımız, yönetimi, önceki dönemde destek veren insanlardan bir kısmı burada, bir kısmı göremiyorum ama onlara da teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel günler geçirdik çünkü.
Gerek Sayın Aslankaya'ya, gerek Sayın İşçeviren Meral Hanım'ı göremedim ama gerek orada efendim Gelemedi.
Meral Hanım gelemedi.
Çok selam saygılarımı sunarım eşine de. O dönemde, o devirde görev yapan bütün yönetim kurulu üyelerine de teşekkür etmek istiyorum. Biz de artık bu saatten sonra birlik bütünlük içerisinde eski ilçe başkanım Kadir Öztürk orada. Vefalı kardeşim benim. Yani burada yeni bir sayfa açacağız. Ama her şeyden önemlisi Cuma gününü anlatmak istiyorum. Geçtiğimiz Cuma gününü. Sabah uçağıyla gittim. Sayın Genel Başkanımız çağırdı. Saat 3'te Bülent Ecevit parti okulunda kabul etti. Ben hayatımda bu kadar mutlu bir insan karşımda ilk defa gördüm. Beni görünce nasıl mutlu olduğunu, nasıl mutlu olduğumuzu hissettim. Sarıldık, sarmalandık. Bana şunu söyledi. Kenancığım dedi, 38 yıl sonra seni milletvekili görmek istiyorum dedi. Dedim ki Sayın Genel Başkanım, ben de dedim size söz veriyorum. Rize'den İstanbul'un, Rize'nin bir milletvekili dedim, İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in 5 milletvekiline değerdir dedim. Değer dedim. Evet dedi, öyledir dedi. Ben de dedim size bunu 7 Haziran akşamı getireceğim diye söz verdim. Bunu kendim için söylemedim değerli dostlarım. Bunu inanın Rize için söyledim, ülkem için söyledim, çocuklarımız için söyledim, torunlarımız için söyledim. Onlara iyi bir miras, onlara iyi bir gelecek, emeklilerin daha rahat etmesi için, gençlerimizin umudu olma adına bu görevi kabul ettim ve karşınızdayım. Bu yüzden hepinize müteşekkirim verdiğiniz mücadele için, duruşunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Ben öncelikle kendimi size emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Beni yarı yolda bırakmayın, mahcup etmeyin. Rize'de yaşayan herkesin milletvekili olmak istiyorum. Bunu söylemek istiyorum. Rize'de yaşayan kim varsa, Rize'de yaşayan gencinden yaşlısına kadar bütün insanlara hizmet etmek istiyorum. Allah o ömrü bana verir. O hizmet etmeyi nasip eder. Rize için de, ülkemiz için de hayırlı olur diye düşünüyorum. Bunun için bir şey söylemek istiyorum. Bunu da dün akşam düşündüm. Sayın Valimizden bir ofis isteyeceğim. Hatta 3 tane ofis isteyeceğim. Bir tane değil. 3 tane ofisi, milletvekilleri ofisi yapacağız orada.
Buraya sadece Cumhuriyet Halk Partililer gelebilir diye düşünüyorum. Ama tüm Rizeli'nin işini görme adına, tüm Rizeli'nin hizmetinde olma adına Sayın Valimizden 3 tane ofis isteyeceğim. Orada bir sekreteryamız olacak. Sanki bir il başkanı, Sayın İl Başkanımız ama işi olan, gücü olan, bir isteği olan, hastası olan, cenazesi olan, düğünü olan, bize ulaşmak isteyen herkesin rahat ulaşabilsin diye Sayın Valimizden rica edeceğim. Kendim için değil, 3 tane. 3 tane milletvekili çıkacak buradan. 3 tane ofis sizin emrinize sunacağım. Bunu da dün akşam düşündüm ve kendisinden bunu rica edeceğim görüşmede. Allah'a emanet olun. Allah yar, yar ve yardımcımız olsun. Bu mübarek yolda, bu güzel yönde hepiniz Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Eşim.